It's all about humanity.
Adam.
About humanity. About. It's all about humanity. About humanity.
Semih iki kişiler.
Atladı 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 atladı.
Abi sen git, ben dibine geleceğim. Yanına gel.
Arkamızdan biri vurdu beni. 1, 2, Ninja.
Orada kayanın iki kişiler.
3 kişiler.
Ya. Abi iki kişi de arkamda.
Kanka adamsın.
Hiç olmadı böyle ya. Oynayamadım. Ah,
Kanka adamsın, yemin ediyorum var ya. Tek başına duman ettin ha.
Can bas. Can bas kanka, can bas.
helal olsun ya.
Ha, orada.
Kayan.
Görünmez var.
O da sana takip ediyor kanka. Kayanın üstünde. Tetikçi de geliyor.
Gördüm.
Aha, o.
Karşıdalar. Oba.
Üç kişiler.
Abi can basıyorum ama dur istersen hemen basma. Abi bekleniyor.
Sağında kanka.
Biri gitti.
Kaçın şimdi oradan.
Yapma ya, bekleniyor. Ya bekleniyor diyor ya. Of. Abi.
Ha, aşağıdan geldi kanka.
Ah. Hava attım ama abi. Basabildim. Bekleniyor hatası verdim. Allah'ın belası.
Hadi be.
Can bas 3 can.
Bir takım mı kaldı?
Solundan geliyor. Sessiz.
Elektrik var yerde.
Tuzakçı var.
Çatıda. Çatıda. Tuzak hadi be.
Harikasın ya abi.
Bir tane daha, Allah Allah.
Helal olsun be. <laughs> Helal olsun kanka.
Daha ne yapayım aga? Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım?
Güzel oynadın kanka.
Vallahi.
Bravo vallahi. Osman abisinden öğrendi onu ya. Yan yan gitmeyi.
<laughs> Ayrıldım.
Ben de ayrıldım.
Şu Semih orayı biz alalım. İkimiz gel buraya.
Ayrıldım ve yere düştüm.
Ah be, silah bulamadım.
Hadi lan. Lan hadi. Silah. Lan silah yok.
Son anda kaçtım ama canım az.
Yukarıda. Attı onu güzel ha.
Abi sağlık bana verirseniz sıfır çünkü canım yedim ben biraz.
Semih sen neredesin?
Buradayım abi hemen yanınızda.
Şeye gel yan tarafa, helikopterin oraya. Normal can vereyim sana, gel.
O biri mi sıkıyor?
Gel.
Aa abi ya. Yeni doğdum. O şeyden çıktı.
<laughs> Oğlum sana nereden vurdular Semih?
Helikopterin oradan çıktı ya.
Şerefsiz ya, dur şuna ben şaka yapayım.
Nasıl nasıl?
Beni kovalıyorlar lan.
İkisi bir gelecektir o. Ümit abi. <laughs> Gölge abiyi aldım. <laughs> Osman abi.
<laughs> Tam adamını mı aldı diyor.
Abim buradan selamlar olsun, kusura bakma. Hakkını helal et.
<laughs>
Bekleyin bekleyin bekleyin, atlamayın.
Abi düşmanın helikopterindeyim ben.
Semih.
<laughs> Atladım. Ya şaka gibi.
Oğlum burada silah milah bir şey kalmamış ki.
Kaçtı mı onlar?
Kaçtı kaçtı. Gitmedim abi.
Yanıyor helikopterleri. Keşke gitmeseydin, düşürseydin adamları.
Abi 3 kişiler de alırlardı beni. <laughs>
Geliyorlar, geliyorlar.
Aha.
Oha.
Aha.
Kim sıktı lan, beni bayılttı. Beni kaldırın.
Ne canım gitti.
Adam atladı.
Atladı atladı.
Helikopteri neyle patlattı onlar ya?
Hava, hava attım. PAC ile.
Görünmezlik. Soldan geliyor.
Abi
Ha al işte ya. Adamlar bana çalışıyor mübarek, yemin ediyorum ha.
Birini aldım. Biri de tepede.
birini daha ben aldım birini.
Al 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 al. O da gitti.
Tamam. Tamam, temiz.
Takım bitti.
Temiz.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Hı hı.
Bitti bitti bitti.
Kaykayla gidip sikeyim onu.
Selamun aleyküm.
Hunter gitti. Vay be. Vitamini de gitti.
İkisini aldım. Aa, bizim ekipmiş.
Aha alev makinesi ya yapma ya. Dibimde dibimde. Abi bu ne ara geldi?
Nerede adam?
Hiç görmedim. Skinli var bakın alev makinesi dikkat edin.
Aa gördüm onu.
İşte.
Gördüm ama beni aldı.
Alın abi.
İşaretlediğim yerde bak. Beni kaldır abi.
Süper bitti.
Vampir Ümit abi.
Arkadaşını tutun lan. Tüh be, tam can basarken dolum.
Bana sıkıyorlar.
3 kişiler.
Gördüm kanka. Bana bakıyor. Oo, helikopter geldi. Atladı.
Tamam, burası temiz.
Geliyor abi, size doğru gelen var. Bir tane.
Gelsin.
Burada bir adam daha vardı kanka.
<clears throat>
Bakın ama.
Ben kimse...
Lan öyle bir yerde kararıyor ki ekran.
Çok sıkıntılı yerdesin.
Ya böyle bir şey yok ya.
Çok sıkıntılı yerdesin. Ve bir takım var. Beni yalnız bıraktın. Bu da Call of Duty'nin Allah razı olsun yani.
Gerçekten Allah razı olsun. Ölmüşüm.
Aynen kanka.
Adamlar orada sağında. Ha, orada.
Gördüm gördüm.
Aa, biri de aşağıda. Solunda da var ha kanka.
Var o bot.
Solunda da var. Sağında. Sağında.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Öf. Aşağıda. Kız.
O işler öyle olmuyor be.
Bir adam da geliyor orada.
Buradayım.
Bot mu kaldı? Bir bot aşağıdaydı kanka zaten.
Bot muydu, oyuncu muydu?
Vallahi aşağıdaydı en son kanka.
Bana pek botmuş.
Biri oraya gitti.
Bana pek botmuş gibi de gelmiyor.
Ha orada solunda.
Bir tane de yılanımız kaldı. O da burada. Değil. Suyun içinde ha, gördüm.
Suyun içinde kanka.
Gördüm gördüm.
Silah al, silah eline silah. Çüh.
Daha bir kişi daha var.
Ne kusmuş ha?
<laughs>
Vallahi bu diriltmiş ha adamı. Adamını diriltmiş kanka.
Mustafa abim. Gibi. Bu takım bitti.
Sağdan alıyorum abi.
Darlene.
Aynen.
Tamam çık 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 çık. Aslanım benim. Evet, orada 3 kişi var. Selamun aleyküm. Seni bir sahneden alalım. Öyle bir yere kaçmak yok kankam. Evet, burada başkaları da var. Aşağıda sağda gördüm seni. Aa, ip asılı kaldı. Adamın vallahi mızrağı asılı kaldı ha, şuraya bak. Boçuk. Yat bakalım. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Warning, EMP drone strike. The revived flight will arrive in 1.
Sen mi sniper'la darlıyordun beni bakayım?
Tamam.
Gördüm.
Sisi basacağım.
Başka bir helikopter var.
Semih gel yanıma. Semih yanıma gel.
Neredesin abi, göremiyorum. Tamam.
Ben Semih'i kaldırıyorum.
Cam basıyorum.
İğne var mı Kural abi?
İğnem yok. Normal sağlık yoksa vereyim. Var mı sağlık?
Var, o var var.
Tamam. İğne varmış burada.
Lan nerede bu tepeden sıkıyormuş?
Yayındayım Seher, yayındayım.
Skinli burada. Skinli yukarıda.
Adam burada.
Beni dirit.
Aldım onu.
Semih gel buraya.
Koruyun abi.
Cam basıyorum.
Koruyun beni.
Bende de